Ayasofya, modern Yunanca'da Agia Sofia, tam adı Azize Sofya Kilisesi, Latince Sancta Sophia ya da Sancta Sapientia, İstanbul'da tarihi bir müze, Bizans İmparatoru 1. Justinius tarafından 532-537 yılları arasında İstanbul'un tarihi yarımadasındaki Eskişehir merkezinde inşa ettirilmiş, bazilika planlı bir patrik katedrali olup 1453 yılında İstanbul'un Osmanlılar tarafından alınmasından sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye dönüştürülmüştür. 1935 yılından beri ise müze olarak hizmet vermektedir. Ayasofya, mimar bakımından bazilika planı ile merkezi planı birleştiren kubbeli bazilika tipinde bir yapı olup kubbe geçişi ve taşıyıcı sistem özellikleriyle mimarlık tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak ele alınır. Ayasofya adındaki Aya sözcüğü kutsal azize, Sofya sözcüğü ise herhangi bir kimsenin adı olmayıp eski Yunanca'da bilgelik anlamındaki sophos sözcüğünden gelir. Dolayısıyla Ayasofya adı kutsal bilgelik ya da ilahi bilgelik anlamına gelmekte olup Ortodoksluk mezhebinde Tanrı'nın üç niteliğinden biri sayılır. 6. yüzyılın ünlü bilim adamları fizikçi Isidoros ve matematikçi Anthemius'un yönettiği Ayasofya'nın inşaatında yaklaşık 10.000 işçinin çalıştığı ve 1. Justinius'un bu iş için büyük bir servet harcadığı belirtilir. Bu çok eski binanın bir özelliği yapımında kullanılan bazı sütun, kapı ve taşların binadan daha eski yapı ve tapınaklardan getirilmiş olmasıdır. Bizans döneminde Ayasofya büyük bir kutsal emanetler zenginliğine sahipti. Bu emanetlerden biri de 15 metre yüksekliğindeki gümüş ikonostasti. Konstantinopolis Patrikliği'nin Patrik Kilisesi ve Ortodoks Kilisesi'nin 1000 yıl boyunca merkezi olan Ayasofya 1054 yılında Patrik 1. Mikail Kirillaos'un Papa 9. Leo tarafından aforos edilmesine şahitlik etmiş olup bu olay genel olarak Sçimis'in yani Doğu ve Batı kiliselerinin ayrılmasının başlangıcı sayılır. 1453'te kilise camiye dönüştürüldükten sonra Osmanlı Sultanı Fatih Sultan Mehmet'in gösterdiği hoşgörüyle mozaiklerinden insan figürleri içerenler tahrip edilmemiş, içermeyenlerse olduğu gibi bırakılmıştır. Yalnızca ince bir sıvıyla kaplanmış ve yüzyıllarca sıvı altında kalan mozaikler bu sayede doğal ve yapay tahribattan kurtulabilmiştir. Cami müzeye dönüştürüldükten sonra sıvıların bir kısmı çıkarılmış ve mozaikler yine gün ışığına çıkarılmıştır.
Günümüzde görülen Ayasofya binası aslında aynı yere üçüncü kez inşa edilen kilise olduğundan 3. Ayasofya olarak da bilinir. İlk kilise isyanlar sırasında yıkılmıştır. Dönemin en geniş kubbesi olan Ayasofya'nın merkezi kubbesi Bizans döneminde birçok kez çökmüş. Mimar Sinan'ın binaya istinat duvarlarını eklemesinden itibaren hiç çökmemiştir.